Haydi uşaklar kahvaltıya. Bu gelin arabası yapıyorlar herhalde. Markete gittik bir şeyler almaya. Markette kapanıyordu bayramdan dolayı. Son dakika yetiştik. Su falan aldık. Dut ağacı var. Bizim ekip, hadi gidelim.
Merve diye bir kız vardı.
Ha.
Anam gelme.
Yunus da çok otellerde çalışmış. O yüzden biliyor. Burası hem düğün salonu oluyor, hem de havuzlu otel, yılbaşı kompleksi. Aşağıda bir şeyler var. Sare babanı takip et anneciğim.
Sonra babam kaldırdı.
Evet, hava çok sıcak, aşırı. Saat yediyi geçti, saat sekiz. Hala sıcak, aşırı bir sıcaklık var. Yandık vallahi. Sakin bir ortam. Tam kafa dinlemelik.
Baba ben ben.
Sevim annem de çok güzel bir yere gitti. Kadın kafasını dinlesin vallahi. Bu yaştan sonra. Hayırlı geceler. Çocuklar uyudu. Bize de keyif yapma zamanı. Yakalandınız. Flaşlara. Çocuklar uyudu. Biz de keyif yapıyoruz. Aslında sehpayı buraya alırız sabah.
Sabah kahvaltı burada yaparız.
Nadıl yiyorlar. Ben hiç sevmem. Kurbağaların sesi mi bu? Değil mi? Kurbağanın sesi. Ay dedemiz de çıkmış. Kahvaltımızı yapalım. Paşam uyuyor. Sare. Bizimkiler aşağı indi. Hava biraz kapalı ama sıcak. Aşırı bir sıcak var. Daha şeye girmedik. Ee, havuza girmedik. Tamam. Yusuf Arel uyuyor şu anda. Yusuf Arel uyuyor. Yusuf Arel uyuyor. Yusuf Arel de sinek ısırmış. Ben de yanımda zaten e, kremleri bulunduruyorum. Sinek ısırığı ile ilgili. Gündüz ısırmadı da gece sıcak vardı. Kaylar kapalı aslında tülmün de işte girmiş.
Sare ile babası geziyor. Sare Hanım havuz turu yapıyor. <laughs> Evet, bazen bazı kelimeleri tekrarlayabiliyorum. O, ee, istemeden oluyor. Kusura bakmayın.
Sen şuradan geç. Bana
Sevimin Yuvası ve ailesine desteklerinizi bekliyoruz. Hayırlı bayramlar herkese. Çünkü izlenmelerimiz bayağı düştü.
Sen sen oraya geç.
Sare Hanım da başka bir şey giymek istemedi. Atletle giydirdim ben de. Onu da her yerini kremledim. Sinek ısırığına karşı. Makarnaları taşıyorlar. <laughs> Evet, havuzdaki burası sakin. Kimse yok bayramdan dolayı. Sare, buraya bir şey buraya bir şey söylemek ister misin? Nasılsın?
İyiyim.
Mutlu musun?
Evet.
Normalde hava kapalı. Sare normalde bu saatte havuz havuz diye tuttururdu. Ama hava kapalı olduğu için biraz <laughs> tırstı gibi geldi bana. Benim de üstümde kısa kolu var. Başım açık olduğu için kendimi çekmedim. Bakalım Sare ile babası neler yapıyor. Havuz burası tam aile <laughs> butik otel olarak geçiyor. Şurası iki metre on. Ben yüzmeyi bildiğim için benim için bir sıkıntısı yok. Şurası bir kırk. Burada parmak ucuna duruyorsun. Şurası da çocuk bölümü. Sare orada takılıyor. Görev başı. <laughs> Ak- öğlen sporu.
Baba, ben orada bir tane şey gördüm.
Yusuf herhalde uyudu.
Baba, ben orada masmavi bir şey gördüm.
Kıyafetlerimi falan yerleştirdim.
Masmavi şeyi. Bence sen alacaksın.
Niye korktun? Beraber geçin.
Ama ben çok korkuyorum.
Ayakları kayar düşer de geliyor peşinden. Kenardan geç anneciğim, bir şey olmaz ki.
Ayıcını bulmuşsun.
Evet, deniz arabasındayım.
Biliyorsunuz ayıcık. Sare ayıcığına aşık. Kardeşine veriyor. Oynasın diye. Yusuf Eren'in de böyle hışır bir oyuncağı var. Onu çok seviyor. Beş aylığa doğru gidiyoruz. Sare bütün oyuncakları <laughs> topluyor. Hava yarın çok sıcak. Dün de çok sıcaktı. Biraz, bugün biraz bulut yaptı. iki üç derece düştü. Ama hava yarın, hele hafta sonu daha sıcak olacak. Şöyle şalım var. Onu böyle taktım. Bayramlıklarımı giydim. Bunu evet, Ofisa diye bir marka var. Oradan uygun fiyata aldım. İçine de gömlek koydurdum. Şöyle pantolonu var. Böyle üstüne uzun. İçine de gömlek koydurdum. Yazlık bir şeyim yoktu. Hep kalın şeylerim var. Para biriktirdim. Böyle bir şey aldım kendime. Bizimkiler aşağıda, bakalım nerede bilmiyorum. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama karanlık mı, aydınlık mı? Böyle günümüz, dinlenmeye geldik. Allah razı olsun tekrardan. Bizi buraya getirenden. Yani koşturmacalı biliyorsunuz. Ev işi zaten bitmez. Ev işini attık, kapıyı kapattık, geldik. Dedim sizlerle bir video çekeyim. Ne oldu? Sare Hanım kapıyı kendi açacakmış. Kartla açılıyor kapı. <laughs> Sare mutlu, biz mutlu. Öyle. Başka bir şey yok. Havuz keyfi yapıyoruz. Oraya çık, odaya çık, dinlenmece. Kamera açık.
Hı.
Ne şeyi çeksin.
Sare'nin şeyini giydiriyor musun?
Tamam. Seni giydireyim mi? Olur mu?
Doğu temizlenince
Tamam. Ne zaman girmek istiyorsun?
şimdi
Şimdi gideceğim. Tamam.
birazcık havuzuma kalmalıyım.
Bizimkiler geldi. Havuza gidecekler. Ben de Sare'yi hazırladım. Yusuf Erel uyuyor. Uyanınca biz de gideriz.
Birazdan birazcık beni gösterir misin?
Gel yanıma.
Anne bak serçeler, onları göster.
Onları ben çekirdek attım. Gidiyor musunuz? İki gözümün çiçekleri. Paşam uyuyor. Yusuf Erel'in önlüklerini yıkamıştım da elimde. Onlar kurumuş. Kuruyanları içeri alalım. Dolaba yerleştirdim eş-, eşyaları falan. Tren sesleri falan geliyor. Buraya şey yakın. Genç çocuklar vardı. Onlar da yukarı çıktı herhalde odalarına. Bir tane abla vardı kızıyla işte Sare oynuyordu. O gitti herhalde. Evet. O da Almanya'da yaş- yaşıyormuş ama buraya gelmiş o da. Kocaeli'ne. Oradan da buraya gelmiş. Bakalım bizimkiler inince güneş geliyor. Güneş var ama önüne bulut geliyor. O yüzden gözlerim böyle şey oluyor. Sare'yi güzel güneş kremledim. Sare zaten güneşte yanmıyor. Kararıyor. Yusuf Erel'le biz beyaz tenliyiz. Sare. Nerede oturacaksınız? Aa, onları almadın ha, evet. Buradan atsam? Buradan atsam? Hmm. Tamam, onu unuttum bir tek. Bayram dolayısıyla tabii ki de izlenmelerimiz düştü. Desteklerinizi bekliyoruz. Sevimin Yuvası ailesine baya baya düştü. En az bir videomuz en az bir beş bin olsa bile hani çok da gözümüz yok. on bin olsa da tabii ki de seviniriz. Desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen. Allah'a emanet olun.